40'lı 50'li 1940'lı yıllar boyunca da Atatürk'ün liderliği olsaydı, yani akıllı bir siyasi liderlik, akıllı bir önderlik, Türkiye belki o zaman Uşi Anlaşması'yla zaten bize ait olan 12 adayı da alırdı. Musul'u, Kerkük'ü zaten bizimdir, milli misak içindedir, oraları alırdı.
Evet.
O çok karlı çıkabilirdik. Şimdi gelelim oradan bakın filmi bugüne saralım. Bugünün dünyasında da büyük bir kriz içindeyiz, yaşıyoruz. Amerikan seçimleri o krizin sonucudur, sebebi değildir. Dünyanın krizi Amerika'da kurulu düzeni bozdu. Müesses nizam yıkıldı ve yıkılmaya devam edecek dünyadaki düzen. Daha büyük çalkantılar gelecek. Bugün önümüzde belki daha büyük savaşlar var. O zaman ne olacak? Türkiye akıllı bir liderlik ve kıvrak bir siyasetle bu işleri kendi lehine çevirebilir. Yani şunu diyorum. Amerika Suriye'den kendi askeri varlığını çekmez ama Türkiye onlara lütfen şuradan defolup gider misiniz diyebilir. Akıllıca oyunlarla. Bahsettiğim şey Amerikalılarla kavga etmek değil. Biz genelde İkinci Cihan Harbi'ni şöyle okuruz. Deriz ki İsmet Paşa çok başarılıydı, savaşa çok sokmadı ülkeyi. Evet doğrudur. Gerçekten yıkıcı bir savaştan ülkeyi korumak büyük bir başarıdır. Ama olaylara hep şuradan bakarız. Yusuf Hocam bura önemli, senin açından önemli bak. Hep şöyle bakarız. Savaşa girmek ya da girmemek. Üçüncü bir yolun varlığını düşünmeyiz. Oysa liderlik üçüncü yolu açmaktır zaten. Bakın Ukrayna-Rusya savaşına Türkiye üçüncü yolu açtı.
Hep bunu yaptı Cumhurbaşkanı.
Yani ne NATO üyeleriyle beraber savaşın içinde, ne de efendim Rusya'nın tarafında. İkisinin ortasında durmayı başarıyor ve bunun için de karlı çıkıyor. Yani ya da şöyle diyelim, diğerleri kadar bir Polonya kadar, Almanya kadar zarar etmiyor. Önümüzdeki dönem Türkiye akılcı bir dış siyasetle ve iyi bir liderlikle, bakın bunun tekrar altını çiziyorum. Bugün gazete yazımda yazdım, tekrar ediyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın 10 yıl daha bu ülkenin başında kalması lazım. Bunu da ilk bu cümleyi de ben kurdum. Kimse kuramadı. Herkes karnından konuşuyor. Ben söylüyorum şimdi. Devlet Bahçeli söyledi. Biz de rahat söylüyoruz. <laughs> İyi bir liderlikle ve devam eden akılcı dış siyasetle Türkiye bu işten karlı çıkar. O en büyük kar da Amerika'nın defolup gitmesidir, açık söyleyeyim.
Evet.
Amerika'nın defolup gitmesidir. Bölgenin Kürtleriyle Türkiye'nin baş başa kalmasıdır. Suriye ile Türkiye'nin baş başa kalmasıdır. Kendi, kendi toprağımız. Bizim burada çözemeyeceğimiz hiçbir sorun yok. Herkes herkesle Orta Doğu'da sorununu çözer. Yeter ki İngiliz çizmesi, Amerikan çizmesi, gavur çizmesi buradan gitsin. İşte
Evet.
Burada bir şey ilave edebilir.
benim buna dair görüşüm budur. Ben siyasi kısmını anlattım, teknik kısımları bilmem.
Ben bir katkı vereyim. Ben Trump'la ilgili iyimser değilim ama Türkiye ile ilgili çok iyimserim. Yani demokratlar varken Türkiye ile ilgili iyimserliğimiz bozuluyor. Şimdi cumhuriyetçiler gelince Türkiye daha etkin bir politika yapabiliyor.
Ha, doğru.
Ben Türkiye ile ilgili Suriye'de çok iyimserim yani.
Şimdi o demin söylediniz ya, bak mesela Yusuf Hoca, Yusuf, sen de söyledin, hocam da söyledi.
O yol açma.
Şimdi bak şöyle bir şey de var. Bir Afrikalı bir şey konuşuyor uzman. Güney Afrikalı. Adam Afrika bağımsızlığı gibi bir örgütün, STK'nın başında. Ona sordular Rus kanalı, televizyon kanalında. Ne diyorsunuz yani Trump mı iyi olur Kamala mı daha seçimden önce? Valla bizim için ikisi de aynı dedi. Bu Amerika'ya karşı, Afrika'ya karşı Amerika'nın tutumu aynı.
Evet tabii. Süper.
Bu adamlar her iki durumda da bizi sömürecekler, bizi dövecekler.
Ha.
Ama dedi, ama Trump niyetini açık söylüyor.
Hı.
Rol yapmıyor. Yani
Dürüst.
Yo, bizim için önemli olan niyetinin açıklığı, kapalı rolü değil.
öbürü rol yapıyor.
Bizim için önemli olan bizim ilişkilerimizin değişmeyeceği fakat Trump'ın varlığının bizim diğerleriyle ilişkimizi değiştireceğidir. Suriye ile ilişkimizi değiştirecek. Bakın <clears throat> görürsünüz. Avrupa ile ilişkimizi değiştirdi bile. Yani Cumhurbaşkanı'nın etrafında neredeyse pervane oldular.
Ha o da doğru tabii, doğru.
Biz öyle bir görüntü görmüyorduk son zamanlarda.
Doğru doğru. Şimdi bunlar çok güvenmeyecek. Abilerine çok güvenemeyecekler.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.